Herkese merhaba. Gülbahar Hanım'ın YouTube kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kek. Kabaklı kek yapacağız arkadaşlar. Tarifimiz için gerekli malzemeler: kabağımız var. Bir su bardağı kadar, biraz da fazla olabilir. Kabağımız var. Bir su bardağı yağımız var, sıvı yağ. Bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağına yakın cevizimiz var. 3 adet yumurtamız. Bir bardak şeker kullanacağız. 50 gram kadar da kuş üzümümüz var. Ve un, alabildiği kadar da un ilave edeceğiz. Tarifimize geçmeden önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim destekleriniz için. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Öncelikle yumurtamızı tavamızı, kabımıza alıyoruz. Üzerine şekeri alıyoruz. Çırpıyoruz. Yumurtamızla şekerimizi çırptık. Evet, şimdi de kabağımı blenderdan geçtim. Kabağı, sütü ve yağı karıştıracağım. Kabım küçük geldiği için yer değiştirdim. Yumurtaları bir kenara aldım çırptıktan sonra. Şimdi bu malzemeleri biraz karıştıracağım. Ardından ununu ilave edeceğim. Çırptım yumurtayı da süt, kabak ve yağın üzerine ilave edeceğim. Şimdi kabartma tozunu. Evet, bu tarif çok güzel oluyor. Ben çalışıyorken, daha önceler çalışıyordum tabii. Sürekli işte. Çalışırken bir kere yapmıştım, götürmüştüm iş yerine. Arkadaşım ne koydun bu keke, bu kadar lezzetli, bu kadar güzel olmuştu. Oldu dedi. Ben de kabak koydum deyince <laughs> bayağı bir şaşırmıştı. Şimdi unumu ilave edeceğim.
Yani un da kıvama göre değişecek tabii. Ben genelde ölçmeden keki yapıyorum. Ununu. Yumurtalarını falan işte sayılı olarak tabii ki koyuyoruz ama onun dışında kabartma tozunu, vanilini unla birlikte eleyeceğim. Bir kabartma tozu, bir de vanilin koyacağım. Ve çırpmaya devam edeceğim. Eğer ki katıysa, katı olmaz tabii de. Eğer suluysa birazcık da un ilave edeceğiz. Değilse de. Evet, tarifimizde toplamda 2 bardak kadar un ancak gidebildi. Şimdi cevizimi, kabaklı tarifler gerçekten çok çok güzel oluyor. Üzüm zaten çok severiz. Dolmalarda falan genelde kullanırım. Kuş üzümü de kullanırım ben keklerde. Diğer üzümlerden de kullanırım. Biraz daha çırpacağım ve yağlamış olduğum tepsiye dizeceğim bütün malzemeleri. Kekimiz tamam. Şimdi tepsiye dökeceğim ve fırına vereceğim. Şimdi malzememizi yağladığımız tepsimize döküyoruz. Tam akışkan bir malzeme oldu. Yani bir aşçı, kadın erkek fark etmez, uyumlu. Malzemenin birbirine uyumlu olup olmadığını bakacak. Bunu tabii ki ben zaten farklılıklar yapmayı seviyorum. Biraz hamur az var tabii hayatımda. Hamurdan biraz uzak durmaya çalışıyorum.
Ondan dolayı hamuru az yapıyorum. Ama onun dışında malzeme hangisi birbirine uyar, hangisi uymaz, aşçı bilmelidir bunu. Bir de bir şey bana çok iyi bir örnek olmuştu. Bir MasterChef programını bir kere dinlemiş. Yani çok çok izlemem ama televizyon zaten çok izlemem. Bir kere izlediğimde aşçı, yani şef yarışmacıya armut vermişti. İşte bu armuttan ne isterseniz yapın diye. O bana çok mantıklı gelmişti. Ben de genelde öyle yaparım zaten. Şimdi fırına veriyoruz kekimizi. Kekimiz pişti. Harika bir şekilde altı üstü de çok güzel kızardı. Şimdi ben onu servis yapacağım. Fırın çok güzel pişiriyor. Altlı üstlü. Kabaklı kekimiz çok güzel oldu. Tam mevsimi. Kabak çoğu yemeğe yakışıyor. Örneğin ben dün ıspanağı koymuştum. O kadar lezzetli olmuştu ki gerçekten anlatamam. Fırınlar değişkenlik gösteriyor. Benim fırınım 35 dakikada bunu pişirdi. Evet güzel canlar, servis yaparken hep heyecanlanıyorum. Kusuruma bakmayın. Ama zamanla alışırım herhalde buna. Bu şekilde çok ama çok güzel. Altı üstü o kadar güzel pişti ki. Şimdi sıcak olduğu için çok şey yapamıyorum. Şu şekilde. O kadar güzel. Çok güzel pişti kekimiz. Kabak mevsimi kesinlikle denemelisiniz. Tavsiye ediyorum. Onun dışında beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.